Arkadaşlar merhabalar, anlatım bozuklukları 4. kısımdayız. Şimdi yüklemle ilgili yanlışlıklara bakalım arkadaşlar. Yüklemle ilgili yanlışlıklar neler? Yüklem eksikliği, yüklemler arasında kip ya da kişi uyumsuzlukları, farklı iki işin aynı yüklemle ifade edilmesi, ek eylem eksikliği, yan cümleciklerde yüklem eksikliği gibi yüklemle ilgili yanlışlıklar var arkadaşlar. Şimdi cümleye baktığımızda işin yapılmasını istiyorsan kendin, yapılmasını istemiyorsan başkasına yaptır. Bakın burada virgülle ayrılmış olan ve virgülden önceki yargıya bir bakalım. Diyor ki işin yapılmasını istiyorsan kendin yap. Yani yüklem eksikliği var burada. Yapılmasını istemiyorsan başkasına yaptır şeklinde düzeltilmeli. Geçenlerde bir sohbet sırasında Davut Bey çocukluğunda yaşadıklarını ve bunları kitap haline getireceğini söyledi. Yaşadıklarını ve bunları kitap haline getireceğini söyledi. Şimdi geçenlerde bir sohbet sırasında Davut Bey çocukluğunda yaşadıklarını anlattı olmalı ve bunları kitap haline getireceğini söyledi diyerek biz yanlışlığı düzeltebiliriz. Genelde dikkat ettiyseniz virgülle ayrılan ya da V bağlacıyla ayrılan iki farklı yargı varsa genelde bu iki farklı yargıda olan cümlelerde hata karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? A'da, C'de, D'de ve E'de yok. Ancak B'de var. Neden? Şimdi diyor ki olaydan büyük bir üzüntü duyduğunu, suçluların cezalandırılmasını istedi. Duyduğunu ifade etti yüklemi gelmeli. Yani burada yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir hata var. Çünkü bakın dikkat ettiyseniz virgülle ayrılan iki tane yargı var. Birinci yargı ikinci yargının yargıda bulunan yükleme de ait aslında. Ama şimdi üzüntü duyduğunu istedi yüklemi gelemeyeceğine göre, anlamsal olarak bozukluk olacağına göre demek ki buraya bir tane yüklem konulması gerekiyor. Bu yüzden cevap B. Bu cümledeki anlatım bozukluğu nasıl giderilir? Dişçiye hiç ya da çok seyrek gidiyorlar. Bakın ya daire ayrılmış iki tane yargı var. Dikkat ettiniz mi? Şimdi dişçiye hiç yüklemi buraya da gelmeli. Ama uyuyor mu bir bakalım. Dişçiye hiç gidiyorlar. Olur mu? Olmaz. Dişçiye hiç gitmiyorlar ya da gitmezler ya da çok seyrek giderler sözcüğü getirilmeli arkadaşlar. Bu düzeltme de E şıkkında var. Cevap E şıkkı. Cümledeki anlatım bozukluğu sorulmuş arkadaşlar ve nasıl giderilir denmiş.
Tatil günlerimi spor ya da balık tutarak değerlendiriyorum. Bakın ya da bağlacıyla oluşturulmuş iki tane yargı var. Bu birinci yargı, bu da ikinci yargı. Birinci yargının yüklemi olmadığına göre birinci yargı ikinci cümlenin yani ikinci yargının yüklemine bağlanacak. Bağlanabiliyor mu? Tatil günlerimi spor tutarak değerlendiriyorum. Oluyor mu? Olmuyor. Ne olmalı? Spor yaparak sözcüğü getirilmeli. Cevap C. Hangisinde yüklemle ilgili bir yanlışlık vardır? A, B, C'de ve D'de bir yanlışlık yok. E'de yanlışlık var. Neden? Herkes gibi ben de çocukken oyunu çok demiş, virgül koymuş, çalışmayı pek sevmiyordum. Şimdi dikkat ettiyseniz birinci cümlemin yüklemi eksik. Ne olmalı? Oyunu çok seviyor, çalışmayı pek sevmiyordum ifadesi gelmeli. Dolayısıyla bu yanlışlık E şıkkında var. Bir diğer yanlışlık ise gençler özne yüklem uyumsuzluğu ile ilgili yanlışlardır. Peki nasıl oluyor özne yüklem uyumsuzluğu ile ilgili yanlışlar? Tekillik çoğulluk uyumu. Özne tekil ise yüklem tekildir. Özne çoğul olduğunda yüklem de çoğul olur. Bu genel kuraldır arkadaşlar. Ancak aşağıdaki durumlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakıyorum şimdi. Özne cansız varlıklar, soyut kavramlar, organ, bitki, hayvan, eylem ya da zaman isimleri ise yüklem tekil olur. Sayılarla belirtilmiş öznelerin bulunduğu cümlelerde yüklemler genellikle tekil olur ancak eylemi daha iyi belirtmek için yüklemin çoğul kullanıldığı da olabilir. Bu kurallara dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Eğer özne insan cinsinden çoğul olduğu bir cümlede özneyi oluşturan bireyler yüklemde belirtilen işi teker teker yapmışsa yüklem çoğul olur. Teker teker değil de toplu olarak yapmışlarsa yüklem tekil olur. Eğer özne bitki, hayvan cinsinden çoğul olduğu bazı cümlelerde kişileştirme sanatı varsa yüklem çoğul olarak kullanılır. Özne, herkes, hepsi, hiçbiri, bazısı, bazıları, kimse, pek çoğu gibi belgisiz zamirlerden oluşuyorsa yüklem tekil olur. Eğer özne üçüncü tekil kişi olduğu cümleler varsa anlatıma saygı katmak amacıyla yüklem çoğul olur. Belgisiz sıfatlarla belirtilen çoğul isimler özne ise yüklem tekil olur. Geldim kişi uyumuna. Özne tekil kişilerden oluşuyorsa arkadaşlar, yani ben, sen, o gibi cümlelerden oluşuyorsa özne ile yüklem arasında kesin bir uygunluk vardır. Öznenin birden çok kişiden oluştuğu cümlelerde bazı kurallar vardır. Nedir bunlar? Eğer özne ben ve senden oluşuyorsa yüklem çoğul olur. Nedir mesela? Yüklem biz olur. Peki nasıl oluyor? Ben ve sen Sinemaya gidelim mi? Bakın arkadaşlar, ben ve sen özne, gidelim mi yüklem? Yüklem dikkat ettiniz mi? Birinci çoğul şahısla oluşturulmuş. Doğru kullanım bu şekilde olur. Birinci tekil ve üçüncü tekil ben ve o olursa yüklem biz olur. Ben ve o çarşıya gideceğiz. Bakın ben ve o özne, yüklem nedir? Birinci çoğul şahıstır. 1, 2 ve üçüncü tekil kişiler varsa yüklem biz olur. Ben, sen, o çarşıya gideceğiz. İkinci tekil ve ikinci tekil, üçüncü tekil yani sen ve o varsa bu sefer ikinci çoğul olur. Sen ve o çarşıya gideceksiniz. Bakın özne sen ve o, yüklem siz yani ikinci çoğul şahıs. Olumluluk olumsuzluk uyumu var arkadaşlar. Özne, herkes, hepsi, tümü gibi sözcüklerden oluşuyorsa yüklem olumsuz olursa o zaman anlatım bozukluğu olur. Öznede olumsuz anlam taşıyan bir söz varsa yüklemin de olumsuz olması gerekir. Eğer aynı özneye bağlanmaları mümkün olmayan cümlelerin ortak özne ile kullanılmaları durumunda olumluluk ve olumsuzlukla ilgili özne yüklem uyumsuzluğu söz konusu olur. Nasıl? Eğer özne olumluysa yüklem de olumlu olur. Eğer özne hepsi ve herkes gibi kelimelerden oluşuyorsa yüklem olumlu olur arkadaşlar. Özne olumsuzsa yüklem de olumsuz olur. Eğer özne kimse, hiçbiri, hiç kimseden oluşuyorsa yüklem de olumsuz olur. Şimdi cümleye bir bakalım. Kimse başkasının işine karışmasını istemiyor, kendi bildiğini yapıyordu. Bakın iki cümle oluşmuş, virgülle ayrılmış iki tane yargıdan bahsediyoruz burada. Şimdi ikinci yargı ne olmalı? Birinci yargının öznesi kimseyle başladığı için ikinci yargı neyle başlamalı arkadaşlar? Kimse, herkes olmalı. Şimdi birinci cümleye bakıyorum. Kimseyle başlamış. O yüzden cümlenin yüklemi olumsuz mu? Evet. Ama ikinci cümlede olumluluk var. Gördünüz mü? Olumluluk varsa o zaman öznesi de herkesle başlamalı.
Cümledeki anlatım bozukluğu sorulmuş. Hiç kimse ona gerçeği anlatmamış, onu yalan yanlış sözlerle oyalamıştı. Şimdi arkadaşlar, birinci cümle hiç kimseyle başlamış öznesi, yüklemi de olumsuz mu? Evet. İkinci cümleye bakıyorum, onu yalan yanlış sözlerle oyalamıştı. Bakın oyalamıştı olumlu mu? Evet. Şimdi o zaman anlatmamıştan sonraki öznenin olumlu olması gerekiyor. Yani herkesle başlaması gerekiyor. Herkes onu yalan yanlış sözlerle oyalamıştı. Aşağıdakilerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? B, C, D, E'de anlatım bozukluğu yok ama A'da var. Ard arda gelen olumsuzluklar yüzünden neler çektiğimi bir ben, bir Allah biliyor. Şimdi A şıkkında diyor ki neler çektiğimi bir ben, bir Allah biliyor. Bir ben biliyorum, bir Allah biliyor. Yani burada bir yüklem eksikliği var, cevap A şıkkı. Özne ile ilgili yanlışlıklar var şimdi arkadaşlar. Özne ile ilgili yanlışlıklarda sıralı, bağlı ve birleşik cümlelerde ortak olarak kullanılan öznenin bütün yüklemlere uyması gerekir. Özne bu eylemlerden birine uymazsa cümlede özne yüklem uyumsuzluğu oluşur. Nasıl olur? Kitaptaki yanlışlar düzeltilecek ve ikinci baskıya girecek. Kitaptaki yanlışlar düzeltilecek ve kitap ikinci baskıya girecek. Burada özne eksikliği var. Bazı sorunları hiç vakit geçirmeden çözmek gerekir. Aksi takdirde çözülemez duruma gelir. Şimdi birinci yargıda özne doğru ama ikinci yargıda özne hangisi? Yani çözülemeyen ne? Aksi takdirde sorunlar çözülemez duruma gelir ifadesi gelmeli. Şiir kitabının kapağı hazırlandıktan sonra hemen baskıya gönderilecek. Şiir kitabının kapağı hazırlandıktan sonra baskıya gidecek olan ne? Kitap. Sonra kitap hemen baskıya gönderilecek. Yani özne eksikliği var. Nesne ile ilgili hatalar var arkadaşlar. Nesne ile ilgili yanlışlar kimi zaman nesne eksikliğinden, kimi zaman da nesne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklanır. Nesne ile ilgili yanlışlar daha çok çift yüklemli cümlelerde ortaya çıkar. Bu yüklemlerde ya yüklem bir isim ya da geçişsiz fiil olur. İkinci yüklem geçişli fiil olduğu halde nesne yoksa o cümlede nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olur. Geçen sayıdaki eleştiriniz çok çarpıcıydı.
Kitabı beğendim. Yani nesne eksikliği var. Çevrenizdeki insanlara saygı göstermeli, incitecek davranışlarda bulunmamalısınız. Onları incitecek davranışlarda bulunmamalısınız. Yani nesne eksikliği var. Az önce burada bir kitap vardı. Nereye kaldırdınız? Onu nereye kaldırdınız? Gelmeli arkadaşlar. Yeni bir rapor hazırladı ve raporu yönetim kuruluna sunduğu şeklinde nesne eklenmeli. Bu cümledeki anlatım bozukluğu sorulmuş. A, B olamaz. D, C, E, D, E de olamaz. C şıkkı doğru cevaptır. Diyor ki bütün arkadaşlarına iyi davranır, ilgi gösterir, gerektiğinde yardım eder, hiçbir zaman üzmez ve hiçbirinin doğum gününü unutmazdı. Şimdi arkadaşlar gerektiğinde yardım eder, kimi üzmez? Onları hiçbir zaman üzmez ve hiçbirinin doğum gününü unutmazdı. Yani kimi sorusunun cevabı olan nesne eksikliği var, cevap C. Hangisinde anlatım bozukluğu var? Ön sırada oturan öğrenci defterinden kopardığı sayfaya bir şeyler yazdı ve arkadaşına verdi. Niye arkadaşına verdi? Kağıdı arkadaşına verdi. Yani nesne eksikliği var. B, C, D, E'de bir anlatım bozukluğu yok. Tümleç yanlışları. Tümleç denilince ne gelmeli aklıma? Dolaylı tümleç, zarf tümleci ve edat tümleci. Ancak tümleç yanlışları daha çok dolaylı tümleç eksikliği ile ilgili olmaktadır arkadaşlar. Zarf tümleci görevinde kullanılan sözcükler genellikle çekim eki almadan kullanıldığı için zarf tümleci eksikliği anlatım bozukluğuna yol açmaz. Yanında çalışanları koruyup gözetir. Her zaman yardımcı olurdu. Kime? Onlara. Bakın buradaki onlara ifadesi nedir? Dolaylı tümleç eksikliği. Hangisinde özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? A, B, C'de ve D'de özne eksikliğinden kaynaklanan bir sıkıntı yok. Cevap E neden? Bu öykü kitabının dili oldukça ağır, çocukların okuması için uygun değil. Bakın bu kitap çocukların okuması için uygun değil. Yani özne getirilmeli, cevap E şıkkı. Cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? A'da, C'de, D'de ve E'de anlatım bozukluğu yok. B'de var. Neden? Diyor ki önemli olan müzisyenin müzik aletini asla yarı yolda bırakmaması ve ihanet etmemesidir. Kime ihanet etmemesi? Müzik aletine. Yani neye? Ona. Dolayısıyla burada ne eksikliği var arkadaşlar? Dolaylı tümleç eksikliği, cevap B şıkkı.
Cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni sorulmuş. Herkes yapılan uyarılardan sonra kaçacak delik arıyorlardı. Bakın herkesten sonra çoğul bir topluluk anlamı verdiği için yüklemin tekil olması gerekiyor. Yani ne olmalı? Özne yüklem uyumsuzluğu. Cümledeki anlatım bozukluğunun benzeri sorulmuş. O ansiklopedi bizim kütüphanede var. Yarın oradan alabilirsin. Yarın neyi oradan alacak arkadaşlar? Yarın ansiklopediyi oradan alabilirsin. Yani burada ikinci yargıda nesne eksikliği var. O zaman buna benzer olan hata nerede? B'de, C'de, D'de, E'de yok arkadaşlar. Programdaki konuşması çok kısaydı. Bu yüzden herkes beğendi. Onu bu yüzden herkes beğendi. Kimi çocuklar? Onu. Dolayısıyla cevap A şıkkı. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni sorulmuş. Son olaylarla ilgili bildiklerimi anlatmazsam ben, anlatırsam o üzülecek. Anlatmazsam ben üzüleceğim. Yani ne eksik çocuklar? Yüklem eksikliği var. Cevap D şıkkı. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni sorulmuş. Kütüphanedeki görevli söylediklerinin anlaşılmadığını fark edince derin bir nefes alarak tekrarladı. Derin bir nefes alarak neyi tekrarladı? Söylediklerini. Yani neyi sorusuna cevap verdiği için çocuklar nesne midir? Evet, cevap C. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni sorulmuş arkadaşlar. Konu eksiklerini bir an önce gidermesi gerekir. Yoksa bir süre sonra büyük bir sorun olur. Yoksa bu durum bir süre sonra büyük sorun olur. Sorun olan ne bu durum? Yani özne eksikliği mi? Evet. Cevap E şıkkı. Cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? A, B, C, D şıklarında anlatım bozukluğu yok arkadaşlar ama E şıkkında var. Neden? Gençken ilgi duyduğum alanlar ilerleyeceğim yolu belirlememde bana kılavuz oldular. Gençken ilgi duyduğum alanlar ilerleyeceğim yolu belirlememde bana kılavuz oldular. Bakın E şıkkında diyor ki gençken ilgi duyduğum alanlar ilerleyeceğim yolu belirlememde bana kılavuz oldular. Bakın özne burada çoğul mu? Evet. Özne çoğulsa yüklemin tekil olması gerekiyor. Cansız varlıkları ifade ediyorsa özne. O yüzden cevap E şıkkı. Cümlelerden hangi ikisinde dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır?
Arkadaşlar 1'de yok. 2'de diyor ki çocuğu rahat bırakın, sakın siz bir şey söylemeyin. Bakın virgülden sonraki yargıya ona sakın siz bir şey söylemeyin gelmeli. Ona da dolaylı tümleç olduğu için cevaplardan biri 2. 2 olanın altını çiziyorum, diğerlerini eliyorum. 1 de olmayacağına göre otomatikman 2 ve 4 zaten ortaya çıkıyor. 4'te diyor ki son yazısını ben de beğendim. Çok ilginç benzetmeler var. Bakın noktalı virgülden sonraki yargıda şu geçmeli. Yazısında çok ilginç benzetmeler var. O yüzden cevap C. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisiyle düzeltilebilir? Yöneticiler Mayıs ayından itibaren işe giriş çıkış saatlerinde bir düzenleme yapılabileceğini söylediler. Bakın arkadaşlar, giriş sözcüğünden önce bir sıkıntı var burada. Diyor ki yöneticiler Mayıs ayından itibaren işe giriş ve işten çıkış ifadesi gelmeli. İşe giriş sözcüğünden sonra bir sıkıntı var. O yüzden bu şekilde düzeltilmeli, cevap E şıkkı. Cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilir diyor. İnsanlara değer verip takdir ettiğimizde daha iyi anlaşabiliriz onlarla. Bakın, insanlara değer verip takdir ettiğimizde onunla sözcüğünden önce bir şey gelmeli, bir sıkıntı var burada. İnsanlara değer verip kimi takdir ediyorsun? Onları takdir ettiğimizde daha iyi anlaşabiliriz onlarla. Dolayısıyla bu düzeltme yapılmalı. Bu düzeltme de B şıkkında anlatılmış. Cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? A'da, B'de, D'de ve E'de anlatım bozukluğu yok. Ama C şıkkında var. Diyor ki öğrencilere örnek olmaya çalışıyor. Onlara gerektiğinde de sert bir düzeltiyorum. Onları gerektiğinde de sert bir dille uyarıyordu. Bakın, kimi, onları. Burada ne var? Bir nesne eksikliği var. Kimi sorusuna cevap veren ifade olmadığı için C şıkkı diyoruz. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? A, B, C, D, D şıklarında anlatım bozukluğu yok ama E şıkkında var. Neden? Diyor ki kimse olanları anlayamamış. Bakın, kimse özne ise yüklem olumsuz olur, doğru. O anda ona kalmıştı ama virgülden sonraki yargıda bakın yüklem olumlu ise öznenin de herkes olması gerekiyor. Dolayısıyla burada bir yanlışlık yapılmış, cevap E şıkkı. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? B'de, C'de, D'de ve E'de bir şey yok ama A şıkkında var. Neden? Diyor ki annem tüm çekmeceleri virgül demiş, ben kitaplığı aradım. Bakın buraya bir yargı gelmeli, bir yüklem gelmeli. Annem tüm çekmeceleri aradı. Ben kitaplığı aradım, ajandamı bulamadım. Burada yüklem eksikliği vardır. Cevap A şıkkı.
Anlatım bozukluğunun nedeni sorulmuş. Sanatsever insanları çok sevdiğini, onların yorumlarını her zaman dikkate aldığını ve onlara hoşgörüyle yaklaştığını söylerdi. Bakın burada bir dolaylı tümleç eksikliği var. Kime sorusuna cevap veren onlara cümlede olmadığı için cevap C. Hangisinde ek fiil eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? A'da, B'de, D'de ve E'de yok ama C'de var anlatım bozukluğu ek fiilden kaynaklanan. Nasıl? Burak oldukça zeki ama çalışkan değildir. Bakın amalı cümlelere ya dalı cümlelere dikkat edeceksiniz gençler. Ama sözcüğünden önceki yargıya baktığımda Burak oldukça zekiydi. Yani burada ek fiil eksikliği var ifadesi gelmeli. Dolayısıyla cevap C. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Arkadaşlar A şıkkında, B şıkkında, C şıkkında ve E şıkkında bozukluk yok ama D şıkkında bozukluk var. Neden? Diyor ki hepimiz hayatın azlığından söz ederiz de boşa geçen zamanımızı nasıl kullanacağımızı bilmeyiz. Hepimiz hayatın azlığından. Bakın D bağlacından sonraki yargıya dikkat etmem gerekiyor. Hepimiz hayatın azlığından söz ederiz de hayatta boşa geçen zamanımızı nasıl kullanacağımızı bilmeyiz ifadesi gelmeli. Yani hayatta ifadesi eklenmeli. Cevap D şıkkı. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? A şıkkında, B şıkkında, C ve D'de arkadaşlar anlatım bozukluğu yok ama E şıkkında var. Neden var? Günün sonunda arkadaşlarım kendi evlerine, ben de kaldığım öğrenci yurduna dönerdim. Düzeltme şu şekilde olmalı. Günün sonunda arkadaşlarım kendi evlerine dönerdi. Ben de kaldığım öğrenci yurduna dönerdim. Cevap E şıkkı arkadaşlar. Evet, sorularımız burada bitti. Diğer bir föyde görüşmek üzere.